O dönemleri çok iyi hatırlıyorum. Evimizde DVD varken babam eve Rocky 4 filmini getirmişti. Rocky'nin Ivan Drago karşısındaki direncinden mi yoksa o antrenman sekanslarından mıdır bilmiyorum. Henüz 9 yaşında olan beni çok etkilemişti. Hatta obeziteye doğru giden bir çocukken bu filmin etkisi sayesinde geceleri mekik çeken birine dönüşmüştüm. Ve şu an spor hayatımın en önemli parçalarından biri. Bunu başaran bu film mi bilmiyorum. Fakat bu filmin benim gibi binlerce insanı etkilediğinden şüphem yok. Rocky gerçekten çok başarılı ve etkileyici bir seri. Ben de bu videoda Rocky'nin hikayesine, felsefesine ve neden bu kadar iyi olduğuna değinmeye çalışacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Videoya geçmeden önce hatırlatmak istediğim minik bir durum var. Maalesef izleyicilerimin birçoğu bu kanala abone değil. Bu durumu toparlamak adına ufak bir hatırlatma yapmak istedim. Şimdi konuya geçelim. Rocky, ilk etapta bir kenar mahallesinde yaşayan ve çok ucuza boks dövüşlerine çıkan, neredeyse serseri gibi yaşayan bir karakter olarak karşımıza çıkar. Para kazanmak adına mafyanın tahsilat işlerini yapsa da aslında o buna çok uygun değildir. Kendisi saf ve temiz kalpli bir insandır. Fakat karakterimiz maalesef biraz yıkık ve etrafından saygı görmeyen bir kişiliktir. Çünkü en başta kendisine olan saygısını yitirmiştir. Bunun en büyük sebebi taşıdığı potansiyeli asla kullanmaya fırsat bulamamasıdır. İnsanların ona olan saygısından sonra boks salonundaki dolabını da kaybeder. Eski antrenörü Mickey onun dolabını başka birine vermiştir. Mickey, Rocky serisinin en ikonik karakterlerinden biridir bu arada. Zamanında boks ile ilgili hayallerini gerçekleştirememiştir ve Rocky'nin yeteneğine rağmen onun da başarısız olması Mickey'i hayal kırıklığına uğratmıştır. Fakat bu durum ilerleyen dönemlerde 180 derece değişecektir. Saygısını ve salondaki yerini yitirmiş olan Rocky'nin artık hayatındaki tek şey pet shop'ta çalışan ve oldukça utangaç olan Adrian'dır. Adrian'ın utangaçlığı ve Rocky'nin saf kişiliği ortaya izleyiciler tarafından çok tatlı bulunan bir ilişkiyi çıkartmıştır. Bu çiftimizin ilişkisi tam oluşmaya başlarken karşımıza Apollo Creed ve onun teklifi çıkar. Apollo o dönemin ağır siklet dünya şampiyonudur. Trash talk konusunda uzman, oldukça özgüvenli, aynı zamanda da gerçekten iyi bir dövüşçüdür. 5 hafta sonra çıkacağı ünvan maçı rakibinin sakatlanması yüzünden iptal olur. O da bu durumu şovmen kişiliğiyle avantajı çevirmek ister. Kendisi adısını duyulmamış bir boksöre ünvan maçı teklif etme niyetindedir. Bu olayın seyircilerin oldukça ilgisini çekeceğini ve onda iyi bir imaj yaratabileceğini düşünür. Seçtiği kişi tahmin edebileceğimiz gibi İtalyan aygırı lakabıyla bilinen karakterimiz Rocky Balboa'dır. Creed'in antrenörü başta bunu istemez. Çünkü Rocky ters gard dövüşür. Yani solaktır. Ki bu da birçok boksörün istemeyeceği bir şey. Fakat Apollo'nun da ısrarıyla seçilen kişi Rocky olur. Rocky teklifi ilk aldığında şok geçirir ve ne yapacağını bilemez. Fakat sonradan kendisi ikna edilir ve maç ayarlanır.
Bu maç Rocky için inanılmaz önemlidir. Çünkü ilk defa potansiyelini ortaya koyabilecek, yeteneklerini, neler yapabildiklerini kendisine ve insanlara gösterebilecektir. Ardından Rocky, Mickey ile antrenman yapmaya başlar ve film tarihinin en ikonik antrenman sekanslarından birini izleriz. Rocky, Adrian'ın abisi Paulie'nin çalıştığı yerde tıpkı kum torbasıymış gibi etlere yumruk atarak çalışır ve bir yandan Philadelphia'daki o meşhur merdivenlere doğru koşar. 5 haftalık yoğun antrenman sezonunun ardından maç günü gelir. Ringde Apollo resmen kral gibi gezer. Gerçekten tam bir şovmendir. Hatta bu özelliğini Muhammed Ali'den bile aldığı söylenir. Ardından gongun sesiyle maç başlar. Apollo efsanevi direkt vuruşlarıyla Rocky'nin üzerine gelir. Fakat birden hiç beklenmedik bir şey olur. Rocky çok güçlü bir yumrukla Apollo'yu yere serer. Herkes şok içindedir. Apollo tekrar ayağa kalksa da Rocky'nin o kadar kolay bir rakip olmadığını anlar ve afallar. Artık işini ciddiye almak zorundadır. Ve bunu öyle bir yapar ki Rocky'nin daha önce hiç kırılmamış burnunu bile kırar. Fakat Rocky gerçekten iyi bir rakiptir. Apollo karşısında direnmeyi bırakın, onu zorlamaya başlar. İçindeki kendini kanıtlama güdüsü adeta en büyük gücü olmuştur. Aslında hem kendisine hem de diğer insanlara basit bir serseri olmadığını göstermek için yılların verdiği tüm birikimi Apollo'nun üzerinde patlatır. Roundlar birbirini kovalar ve Rocky yere düşmeye başlamıştır. Çok fazla darbe alır fakat asla ama asla nakavt olmaz. Her seferinde ayağa kalkar. Tıpkı bir kaya gibidir. Apollo'nun yumrukları onu yıldıramamıştır. Mickey bile yerde kalmasını söylerken ayağa bir şekilde kalkar ve Apollo'nun içinden bu adam insan değil dediğine şahit oluruz. Rocky ayaklanır ve son roundda Apollo'yu yumruklarıyla mahveder. Gong sesiyle maç biter ve ikili arasında minik bir diyalog yaşanır.
Ain't gonna be no rematch. Ain't gonna be no rematch. Don't want one.
Apollo rövanşı kaybedeceğini anlamış olsa gerek ki bunu direkt belirtir. Fakat artık bu Rocky'nin umurunda bile değildir. O istediğini başarmıştır. Dünya ağır siklet boks şampiyonunun karşısında 12 round dayanmayı bırakın, onu tanınmayacak hale getirmiştir. Artık hem kendisi hem de diğerleri onun basit bir serseri olmadığının farkındadır. Belki de filmi bu kadar etkileyici yapan etkenlerden biri filmin gerçek derslerden oluşmasıydı. Filmin başrolü ve senaristi Sylvester Stallone tıpkı Rocky karakterinde olduğu gibi en dipten en tepeye yükselmiştir. Kendisi yokluk içinde yaşayan biridir ve açlıktan can dostu olan köpeğini 25 dolara satmak zorunda kalır. Bir gün şans eseri Muhammed Ali maçına bilet bulur. Orada beyaz birinin Muhammed Ali'ye karşı fazlasıyla dayandığını görür ve günün sonunda Sylvester Stallone'un kafasında bir ampul yanar. Hemen Rocky senaryosunu yazar ve bitirir bitirmez yapım şirketlerine götürür. İnsanlar onun senaryosunu çok beğenmiştir ve senaryoyu satması için 300 bin dolara kadar teklif almıştır. Fakat o bunu istemez. Çünkü bu hikaye onun hikayesidir ve başrolde o oynamalıdır. İlk başta kimse Sylvester Stallone'u bir oyuncu olarak kabul etmez. Yamuk ağzı ve bozuk İngilizcesi yüzünden başrol olmaması gerektiği düşünülür. Sylvester Stallone bu konuda çok inatçı davranır ve sonunda insanları ikna etmeyi başarır ve başrol olarak Rocky filminde yer alır. Film oldukça Düşük bir bütçeyle çekilmiştir. Öyle ki bu kuş sahnesindeki insanlar bir figüran değil, orada filmin çekildiğinden habersiz olan bir kalabalıktır. Çünkü figüranlara para yetmemiştir. Yine bu yüzden Adrian ile olan buz pateni sahnesi figürana para yetmeyeceği için paten salonu sanki kapalıymış gibi gösterilmiş. Ayrıca makyaj masrafları fazla olabileceği için Rocky ve Apollo'nun dövüşü tersten çekilmiştir. Böylece tekrar tekrar makyaj yapmak yerine zamanla makyajları silinerek ilk rounddaki görüntülerini elde etmişler. Bunun sonucunda inanılmaz bir tasarruf yapmayı başarmışlar. Bütün bu mücadelenin ardından film Oscar almış ve tam 225 milyon dolarla akıl almaz bir hasılat yapmışlar. Filmin 1 milyon dolara çekildiğini düşünürsek bu hasılat gerçekten muazzam. Bu filmin ardından Sylvester Stallone ciddi bir servete ve üne kavuşmuştur. Fakat kendisinin Rocky ile işi henüz bitmemiştir. İlk filmden 3 yıl sonra yani 1979'da Rocky 2 filmini beyaz perdeye sunar. Bu filmde Rocky, Apollo ile olan maçından aldığı darbeler sebebiyle sağ gözünde büyük zarar meydana gelmiştir. Doktorlar eğer bir daha dövüşürse Rocky'nin kör olabileceğini belirtir. Rocky ise maçın ona kazandırdığı parayla Adrian ile yeni bir hayata başlar. Çiftimiz evlenir ve mutlu bir yuvaları olur. Ayrıca Adrian hamiledir. Ama Rocky maalesef eve para getirmekte çok zorlanır. Kazandığı ün sebebiyle reklamlarda oynamayı denese de saf doğası sebebiyle bunu başaramaz. Sonra fabrikada işe başlamayı dener fakat fabrika küçülmeye gittiği için Rocky kovulur. Kısaca ne denerse denesin maalesef maddi gücünü oluşturamaz. O sırada dönemin şampiyonu Apollo, Rocky ile tekrar yüzleşmek ve insanlara gerçek şampiyonun kim olduğunu göstermek istemektedir. Çünkü o maçtan sonra insanlar onun şike yaptığını ve gerçek şampiyonun Rocky olduğunu söylemektedir. Rocky ise boksu bırakmak konusunda Adrian ve Mickey tarafından ikna edilmiştir. Özellikle sağ gözündeki problem yüzünden Mickey ona şiddetle karşı çıkıyordur. Fakat içten içe Rocky dövüşmesi gerektiğini biliyordur. Ardından televizyonda Apollo'nun Rocky hakkında ileri geri konuştuğuna şahit olurlar. Ve Mickey bunu görür görmez kendisini Rocky'nin evinde bulur. Ve Mickey, Rocky'nin dünden razı olduğu şeyi söyler.
Think we ought to knock his block off.
Absolutely.
Bunun üzerine bu ikili kolları sıvar ve antrenman yapmaya başlarlar. Ama Rocky antrenmanlara kendini veremez. Çünkü Adrian hala onun dövüşmesini istememektedir. Karısının rızası dışında bunu yapması odaklanmasını engellemiştir. Rocky antrenmanına devam ederken çok kötü bir haber alır. Karısı erken doğum yapmıştır ve komaya girer. Bunun üzerine karakterimiz günlerini hastane odasında geçirir. Fakat bir süre sonra Adrian uyanır ve Rocky'ye çok önemli bir şey söyler. Benim için kazan. Rocky bu sözü duyar duymaz resmen gaza gelir ve kalan vaktini olabildiğince iyi bir şekilde değerlendirir. Mickey, Rocky'nin dövüş stilini değiştirir. Artık ters değil, düz gard dövüşmek zorundadır. Böylece hem sağ gözünü koruyacak hem de Apollo'yu şaşırtacaktır. Bu ikili iyi bir antrenman sezonu geçirdikten sonra maç günü gelir.
Rocky'nin ringe girmesiyle kalabalığın yoğun ilgisine boğulur. Aynı zamanda kendisi oldukça sakindir. Apollo ise sinirleri bozuk ve sanki korkuyormuş gibi görünür. Karşısında kemerini alabilecek biri olduğunun farkındadır. Ama kendini kanıtlama ihtiyacı rasyonel düşünmesini engellemiştir. Bununla beraber dengelerin biraz daha değiştiğini fark ederiz. Birinci filmde Rocky kendini kanıtlamak isterken artık bunu Apollo yapmak zorundadır. Ve maç başlar. Apollo çok öfkelidir. Tüm agresyonuyla Rocky'yi domine etmeye çalışır. Apollo'nun özellikle sol direkleri yani jab'leri Rocky'nin yüzünde patlamaktadır. Ve en sonunda Rocky yeri görür. Fakat tabii ki tekrar ayağa kalkacaktır. İkinci roundda yine sonuç değişmez. Apollo Rocky ile alay ederek onu yere indirir. Rocky tekrar ayağa kalkar çünkü üçüncü round çok daha farklı olacaktır. Rocky bu roundda Apollo ile aralarındaki mesafeyi kapatıp onun kaburgalarına yüklenir. Ve insanlar sonunda eşit bir dövüş izlemeye başlar. 5, 8, 12 derken son rounda geliriz. Puan olarak Apollo öndedir. Fakat son anda Rocky onu nakavt etmeyi başarır. Artık dünya ağır siklet boks şampiyonu Rocky Balboa'dır. Üçüncü filmde Rocky'nin artık tamamen farklı bir hayatı vardır. Kendisi şampiyondur. Şöhreti ve serveti tavan yapmıştır. Adrian ve oğlu ile huzurlu bir yaşam kurmayı başarmıştır. Mickey ise bu süreçte Rocky'nin ünvanını korumasına yardım etmiştir. Filmin başında Hulk Hogan'la bir hayır kurumu için gösteri maçına çıkar. Ki bu sekans Amerikan güreşinin ve Hulk Hogan'ın parlamasına büyük katkı sağlamış ve izleyiciler için seyir zevki yüksek eğlenceli sahneleri ortaya çıkarmıştır. Filmin devamında Philadelphia halkının ona yaptığı heykeli görürüz ve heykelin açılış töreninde Rocky emekli olduğunu açıklar. Tam o anda Clubber Lang isimli boksör Rocky'ye bağırarak onu kışkırtır. Rocky'ye gerçek bir dövüşçü olmadığını, hatta bir erkek bile olmadığını söyleyerek onu sinirlendirir. Ve en son Adrian'a da laf atmasıyla bardak taşar. Rocky, Clubber Lang ile ringe çıkmayı arzular. Onu yok etmek, ona ders vermek istiyordur. Mickey Rocky ile aynı fikirde değildir. Çünkü Rocky'nin eski açlığından eser yoktur. Mickey'nin deyimiyle Rocky medenileşmiştir. Ama yine de Rocky bu cümleleriyle Mickey'i ikna eder.
You don't. I tell everybody you bought a new pair of underwear in 10 years.
Mickey oldukça haklıdır doğrusu. Rocky antrenmanlarını ciddiye almaz. Seyirciler ve kamera eşliğinde torbalarla oynarken onun rakibi işini fazlasıyla önemsiyordur. Clubber Lang çok hırslı ve tam odak antrenmanlarına devam eder. Maç günü gelir. İkili arasında maç öncesi bir arbede yaşanır. Bu arbedede Mickey yaşından ve kalp probleminden ötürü çok etkilenir ve yere yığılır. O an Mickey biraz toparlasa da ringin köşesinde duracak durumda değildir. Rocky ilk defa Mickey olmadan maça çıkmak zorundadır. Clubber Lang'in dövüş stili Rocky'nin dövüş stiline oldukça benzemektedir. İkisi de yakın mesafeden dövüşür. Fakat Clubber Lang Rocky'den çok daha güçlüdür. Bu yüzden kendi tarzıyla onunla mücadele edemez. Özellikle Mickey'nin yokluğu Rocky'yi derinden etkilemiştir. Verimli bir antrenman geçirmediğini de hesaba katarsak Clubber Lang resmen Rocky'yi paramparça eder. Rocky çok ağır bir mağlubiyet almıştır. Rocky ringden ilk çıktığında hemen Mickey'nin yanına gider. Ve maalesef Mickey Rocky'yi gördükten kısa bir süre sonra "Seni seviyorum çocuk" deyip Hayata gözlerini yumar. Rocky'nin hayatı resmen tepetaklak olmuştur. Önce ünvanını, sonra ise babası gibi gördüğü antrenörünü kaybeder. Mickey'e olan sevgisi yüzünden eski günleri yad etmek için kendisini eski salonunda bulur. Orada ilginç bir şekilde ondan önceki şampiyon olan Apollo Creed ile karşılaşır. Apollo Creed, Rocky ile konuşmak için onu arıyordur ve sonunda onu bulmuştur. Apollo, Clubber'dan intikam alabileceğini söyler ve ona yardım teklif eder. Apollo Creed, Rocky Balboa'yı eğitmek istiyordur. Rocky şaşırmıştır. Şampiyonluğunu elinden aldığı adam ona yardım teklif eder. Apollo, Clubber Lang'den nefret eder. Ayrıca Rocky ile kurduğu empati ona yardım etmesini sağlamıştır. Ama tek sebebi bu değildir. Apollo Rocky'den bir iyilik ister ve bunu maçtan sonra belirtecektir. Rocky, Apollo'nun teklifini kabul eder ve beraber antrenman yapmak için Apollo'nun boksu öğrendiği oldukça merdiven altı bir salona giderler. Salon tam anlamıyla kan, ter ve gözyaşı kokmaktadır. Apollo Rocky'yi tam anlamıyla farklı bir dövüşçüye dönüştürmeye çalışır. Özellikle ayak oyunları ve hız konusunda Rocky'yi geliştirmeye hedefler. Fakat Rocky asla tam anlamıyla odaklanamamaktadır. Apollo en son sinirlenip o efsane replikleri söyler.
What's the matter with you?
Tomorrow. Let's do it tomorrow.
There is no tomorrow. There is no tomorrow.
Rocky yine de toparlanamaz. Çünkü kendisi hayatında ilk defa korkuyordur ve kendine olan güvenini kaybetmiştir. Tam o anda Adrian devreye girer ve Rocky ile kısa bir konuşma yapıp onu kendine getirir. Bu arada Adrian resmen her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır sözünün en yüce örneğidir. Rocky'nin duygusal ve mental çöküşlerinde onu ayağa kaldıran kişi her daim Adrian olmuştur. Adrian'le olan konuşmasından sonra Rocky antrenmanlarında inanılmaz bir performans gösterir. Korkunun normal olduğunu, kaybetmekle yaşayabileceğini ama her şeyini vermeden kaybederse hayatının sonuna kadar pişman olacağını anlamıştır. Apollo, Rocky'yi tıpkı kendisi gibi hızlı bir dövüşçü yapabilmek için çok uğraşmıştır. Rocky ise her antrenmanının hakkını verir ve resmen farklı bir dövüşçüye dönüşür. Özellikle koşu yarışında Apollo'yu geçip başardık edasıyla yaptıkları kutlamaları Rocky'nin artık hazır olduğunu gösterir. Maç günü gelir. Apollo, Rocky'ye onunla olan maçında giydiği şortunu verir ve Rocky bu şortla ringe çıkar. Rocky yaklaşık 7 kilo vermiştir. Yağ oranı fazlasıyla düşmüştür. Daha sonra Clubber Lang de ringe gelir ve mücadele başlar. Rocky, Clubber Lang ile tıpkı Apollo gibi dövüşür. Sürekli attığı direklerle onu domine etmeye çalışır. İlk başta bunun başardığını düşünse de Clubber Lang Rocky'yi durmadan yere indirmeye başlar. Fakat Rocky önemli bir şey fark eder. Clubber öfkesiyle dövüşüp kendini yormaya başlamıştır. Rocky bunu anlar anlamaz Clubber'ın sinirlerini daha fazla bozmaya çalışır. Bu stratejisi işe yarar ve enerjisini tüketen Clubber Lang ilerleyen roundlarda knockout olur. Rocky kazanmış ve tekrardan dünya ağır siklet boks şampiyonu olmuştur. Filmin sonu Apollo'nun isteğiyle biter. Apollo ve Rocky beraber dostane bir maç yapacaklardır. Maçın tam başladığı anda Rocky 3, aynı zamanda benim en sevdiğim Rocky filmi son bulur. Rivayetlere göre Bu maçı Apollo kazanmıştır. Sylvester Stallone Rocky serisini en başta 3 film şeklinde planlasa da bu filmin inanılmaz hasılatı 4. filmin oluşmasını sağlamıştır. Rocky 4 tam bir soğuk savaş filmi olarak tanımlanır. Filmin başında karşımıza çıkan yeni rakibimiz Sovyetler Birliği'nden Ivan Drago'dur. Ivan Drago filmde bir insandan çok daha fazlasıymış gibi yansıtılır. Aşırı iridir ve steroidli bir boksördür. Çok nadir konuşan, soğuk ve ürkütücü yapısıyla Sovyetler Birliği'nin temsilciliğini yapar. Amerika'nın şampiyonuyla yani Rocky ile gösteri maçı yapmak isterler. Fakat vatansever kimliğiyle öne çıkan Apollo bu maça kendisi çıkmak istemektedir. En son 5 sene önce dövüşmüş olan Apollo tekrar ringe çıkmak istese de Rocky ve Adrian buna karşı çıkar. Ama tabii ki Apollo'yu ikna edemezler. Apollo savaşçı olduğunu ve uzun zamandan sonra uğruna dövüşebilecek bir şeyler bulduğunu söyleyerek kararlılığını ortaya koyar. Sonunda Rocky'nin desteğini de alan Apollo ringe çıkacaktır. Maç günü gelir ve Apollo resmen Amerika propagandası yaparak gösterişli bir şekilde ringe çıkar. Hatta Ivan Drago'nun lakabı Sibirya Boğası olduğu için ringe girerken arkasında duran bir boğa figürünü tek yumrukla parçalar. Apollo, Ivan Drago'ya onu çok rahat indireceğinin mesajını verir. Fakat maalesef dövüş başladığında işler Apollo'nun planlandığı gibi gitmez. Apollo maça iyi başlasa da Ivan Drago tek yumruğu ile onu sersemletir ve üzerine gider. Apollo'yu resmen parçalamaya başlar. Round bitiminde çalan düdük onu durdurmaz. Apollo köşeye geldiğinde çok kötü durumdadır. Rocky maçı durduracağını söyler. Fakat Apollo bunu yapmaması için Rocky'yi ikna ederek ondan söz alır. İkinci roundda Ivan Apollo'yu acımasızca yumruklar. Rocky ise Apollo'nun ölebileceğini bile bile ona olan sözüne sadık kalarak ve dostunun kararına saygı duyarak havlu atmaz. Apollo yediği yumruklardan ötürü bir anda yere yığılır ve orada can verir. İkinci roundda Ivan Drago Apollo'yu öldürmüştür ve soğukkanlılıkla şu sözleri söyler.
If he dies, he dies.
Rocky yıkılmıştır. Cenaze töreninde Apollo'nun mezarına "En büyük sensin" diyerek ünvan kemerini oraya bırakır. Ivan Drago'nun sıradaki rakibi Rocky Balboa'dır. Maç Sovyetler Birliği'nde olacaktır. Güya Ivan Drago'nun ve karısının can güvenliği tehlikededir ve maçı Amerika'da yapmayı reddederler. Bu sırada Adrian bu maçı kabul ettiği için Rocky'ye çok sinirlenir. Dövüşmesini istemez. Ama Rocky çok kararlıdır. Belki Apollo'nun intikamı, belki de Amerika'nın onuru için Ivan Drago'yu istemektedir. Adrian zor da olsa ona kazanamayacağını söyler. Rocky, "Evet, belki kazanamam ama yenmesi için beni öldürmesi gerek" diyerek Adrian'a yanıt verir. Daha sonra Rocky arabaya biner ve eski anılarını hatırlar. O sırada film bize muazzam bir şarkı olan No Easy Way Out'u dinletir. Rocky, Apollo'nun eski hocası Duke ile Sovyetler Birliği'ne gider. Teknolojiden ve medeniyetten uzak, etrafı karla kaplı bir bölgedir. Bu yüzden Rocky oldukça eski usul bir antrenman süreci geçirir. Antrenmanlara başlamadan önce Duke ve Rocky arasında şöyle bir diyalog yaşanır.
Now you're gonna have to go through hell, worse than any nightmare that you ever dreamed. But in the end, I know you'll be the one standing.
Karakterimiz antrenmanlara karla kaplı yerde koşarak, baltayla ağaç keserek başlar. Ivan Drago ise Sovyetler Birliği'nin tüm teknolojik imkanlarından ve steroidden yararlanır. O sırada Adrian kocasından ayrı kalmaya dayanamaz ve onu desteklemek için Rocky'nin yanına gelir. Ardından Hearts on Fire şarkısı eşliğinde Rocky'nin antrenman sekansına tanık oluruz. Antrenman sekansının sonlarında Rocky dağın tepesine o anki adrenalinin sebebiyle ilk defa Adrian diye değil Drago diye bağırır. Bu durum bize Rocky'nin maça nedenle odaklandığını çok iyi gösterir. Maç günü gelmiştir. Ringe yürüyen Rocky hayatında ilk defa kalabalığın nefretiyle karşılaşır. Tam anlamıyla deplasmandadır. Ama bu durum Rocky'yi asla etkilemez. Ivan Drago'nun alkışlarla ringe gelmesiyle maç başlar. İlk roundda Ivan Drago Rocky'yi domine eder. Boyunun verdiği avantajı çok iyi kullanır. Ve Rocky içeriye her girmeye çalıştığında Drago'nun yumruğu onun suratında patlar. Mesafeyi kapattığında attığı yumruklar bile Drago'yu pek etkilememiştir. Ivan Drago gerçekten çok güçlüdür ve Rocky'yi düşürür. Round arasında Rocky 3 kişi gördüğünü söyler. Bunun üzerine Pauli'den ortadakine vur cevabını alır. İkinci roundda Ivan Drago ringde Rocky'ye zor anlar yaşatırken ilginç bir şey olur. Rocky çok güçlü bir yumruk atmayı başarır ve Ivan Drago'nun kaşını açmıştır. Daha önce bırakın kaşının açılmasını, biraz bile yaralanmayan Drago oldukça afallar. Rocky artık psikolojik üstünlüğü eline almıştır ve Ivan Drago'nun üzerine gitmeye başlar. Rocky attığı yumruklarla Drago'nun gerçekten canını yakmaya başlamıştır. Round sonunda gongun çalmasına rağmen ikiliyi zar zor ayırırlar. Bu bir boks maçından çok daha fazlasıdır. Artık her round neredeyse eşit geçmektedir. İki boksör de tam olarak birbirine üstünlük kuramaz. Her dövüşçünün zamanla yüzleri tanınmaz hale gelir. 10. rounddan sonra fazlasıyla ilginç bir olay olur. Sovyetler Birliği'nden bazı taraftarlar artık Rocky'yi desteklemektedir. Ivan Drago karşısında gösterdiği dayanıklılık ve sürekli ayağa kalkması kalabalığın saygısını kazandırmıştır. Son roundda Rocky, Clubber Lang'e yaptığını yapıp Ivan Drago'nun sinirleriyle oynar. Amacı onu yormaktır. Ivan Drago'nun ilk boşluğunda Rocky onun yüzüne ardı ardına kroşelerle saldırır. Ivan artık o kadar sersemler ki Rocky'nin yumruklarına tepki veremez ve sonunda yere düşer ve ayağa kalkamaz. Rocky bir canavarı nakavt etmiştir. Kısa bir galibiyet kutlamasından sonra Rocky kalabalığa şunları söyler. Biz birbirimizi öldürmeye çalıştık ama bu 20 milyon insanın bunu yapmasından daha iyi. Şunu demek istiyorum ki eğer ben değişebiliyorsam, siz değişebiliyorsanız herkes değişebilir. Rocky bu sözleriyle Soğuk Savaş'a bir gönderme yapar. Ardından film son bulur. Bu film kesinlikle bir soğuk savaş filmiydi. Öyle ki Luke ile satranç oynayan Rus bile kaybetmişti. Ama aynı zamanda Amerika'nın kibrinin de gösterilmesi bence bu olayı birazcık gölgeliyor. Evet, kaldı iki filmimiz. Rocky 5 pek iyi bir film değildi. Hatta Sylvester Stallone bile bu filmden öyle nefret etti ki bu seriyi bu kapanışın yakışmayacağını düşünerek yıllar sonra 6. filmi yapmıştı. Ve 6. film klasik Rocky filmlerinden farklı olarak bir kapanış filmini andırıyordu. Bütün bu sebeplerden ötürü bu iki filme çok detaylı değinmek istemiyorum. Ama yine de kısa bir özet geçmemiz de gerekiyor bence. Rocky 5'te Rocky Drago ile yaptığı maç yüzünden beyni çok ciddi hasar görmüştür. Bokstan tam anlamıyla emekli olmak zorunda kalır. Ve maalesef Paulie'nin bir hatası yüzünden tüm servetlerini kaybederler. Ailesiyle eski mahallesinde mütevazi bir hayat kurarlar. Rocky evi geçindirebilmek için Mickey'den miras kalan boks salonunu işletmeye karar verir. O sırada Tommy Gunn adında genç bir boksör Rocky'ye resmen menajeri olması için salça olur. En sonunda Rocky'yi ikna eder ve beraber maçlara hazırlanırlar. Rocky ailesinden önce Tommy ile ilgilenir. Tommy çok başarılı bir boksör haline gelir. Fakat başarı ona kibiri yüklemiş, parayı ve şöhreti kaldıramamıştır. Başka biri Tommy'nin menajeri olmak için onu kadınlarla ve parayla ikna eder. Ve günün sonunda Tommy Rocky'ye ihanet etmiştir. Filmin sonunda bu ikili arasında büyük bir sokak kavgası yaşanır. Rocky sokaklara Tommy'den daha aşinadır. Bu yüzden zor da olsa onu güzelce döver. Film bize ailenin ve sadakatin servet ve şöhretten çok daha önemli olduğunu anlatmaya çalışmıştır. Rocky 6 ise bu filmden tam 16 yıl sonra çekilir. Artık emekli bir boksör olan Rocky, Philadelphia'da küçük bir İtalyan restoranı işletmektedir. Eşi Adrian yıllar önce kansere yenik düşmüştür ve Rocky onun yasını tutmaktadır. Oğlu Robert ile ilişkisi de gergindir. Robert babasının gölgesinde kalmaktan rahatsızdır ve kendi kimliğini bulmaya çalışmaktadır. Rocky'nin hayatındaki bu sessizlik televizyonda gösterilen bir bilgisayar simülasyonu ile bozulur. Bu simülasyon dönemin boks şampiyonu olan Mason Dixon ile Rocky'nin bir dövüşte karşı karşıya gelmesi durumunda kimin kazanacağını hesaplamaktadır. Simülasyon Rocky'nin galip geleceğini öngörür ve bu durum medya tarafında büyük bir ilgi çeker. Rocky bu durumu öğrenince eski dövüş ruhunu yeniden hisseder ve ringe geri dönmeyi düşünür. Tekrar dövüşme isteğini spor komisyonuna sunar. Ancak başlangıçta komisyon bu isteği reddeder. Rocky'nin yaşını ve sağlık risklerini göz önünde bulundururlar. Ancak Rocky'nin kararlılığı ve azmi sonunda komisyonu ikna eder ve dövüş lisansını alır. Bu sırada Mason Dixon ve menajerleri Rocky ile yapılacak bir gösteri maçının Mason'ın kariyerini canlandırabileceğini düşünürler. Dixon eleştirmenler tarafından saygı görmeyen bir şampiyondur. Çünkü dövüştüğü rakipler genellikle düşük seviyededir. Rocky eski antrenman yöntemleriyle formuna geri dönmeye çalışır. Oğlu Robert ile olan ilişkisini düzeltmeyi dener ve ona hayatında kendi yolunu çizmesi için tavsiyelerde bulunur. Bu esnada maç günü gelmiştir. Rocky her şeye rağmen kazanmak için değil, sadece kendini kanıtlamak ve içindeki savaşı bitirmek için ringe çıkmaktadır. Dixon'ın gençliği ve Rocky'nin tecrübesi karşı karşıya gelir. Maç zorlu geçer. Dixon, Rocky'nin dayanıklılığına ve azmine saygı duymaya başlar. Maç 10 round boyunca devam eder ve Dixon puanla galip gelir. Ancak Rocky için gerçek zafer ringdeki mücadelesiyle kendini yeniden bulması ve geçmişiyle barışmasıdır. Maçtan sonra Rocky, Adrian'ın mezarına gider ve onunla vedalaşır. İç huzurunu bulmuş bir adam olarak hayatına devam eder. Rocky serisi gerçekten bir boks filminden çok daha fazlasıydı. Biz insanlara hayatta yaşadığımız zorluklarla ne pahasına Olursa olsun nasıl mücadele etmemiz gerektiğini çok iyi bir şekilde gösterdi bence. Hayatın bize vurduğu darbelerin ne kadar güçlü olduğu veya bize ne kadar zarar verdiğinin bir önemi yoktu. Önemli olan tek şey bizim tekrar ayağa kalkmamızdı. Bunu başardığımız sürece galip gelmek için her zaman bir şansımız mevcuttu. Rocky tam olarak biz izleyicilere bu felsefeyi çok güzel bir şekilde sunmuştu. Genel olarak Rocky serisi hakkında daha söylenecek binlerce şey var. Fakat ben şu anlık videoyu burada bitirmek istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle daha fazla içerik görmek isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.